Son iki haftadır bana yazan üç markayı reddettim ve bazıları da benim bütçemi duyduktan sonra benimle çalışmaktan vazgeçtiler. Aynı zamanda hayallerimin ötesinde bir markayla da çalışma fırsatı buldum. Her gelen teklifle çalışmak zorunda değilsiniz, her markayla çalışmak zorunda değilsiniz. Size hak ettiğiniz değeri, içeriğinize hak ettiğiniz değeri veren markalarla çalışmayı tercih edebilirsiniz. Yeni yıldan önce son işbirliği taktiklerinden bir tanesi olsun. Kendi emeğimin karşılığını aldığımı düşünüyorsam, video çekimi, fikir aşaması, senaryo, edit, bunların hepsine verdiğim saatlere, verdiğim emeğe karşılık aldığını düşünüyorsam tabii ki o ücrete ya da ürün karşılığı da bu olabilir. Çalışabilirsiniz ama eğer bunu düşünmüyorsanız mutlaka bir geriye çekilip durmakta, düşünmekte fayda var. Her markayla çalışmak zorunda değilsiniz. Her teklifi kabul etmek zorunda değilsiniz. Aynı şey markalar için de geçerli. Onlar da tabii ki her bütçeyi kabul etmek durumunda değil. Ama eğer ki siz kendi değerinizi bilip bir yol izlerseniz bu da toplu bir bilinç oluşmasına fayda sağlayacak. O yüzden denemenizi tavsiye ediyorum. Takip etmiyorsanız da takip etmenizi öneriyorum. Görüşürüz.